Türk mutfağının vazgeçilmezlerinden biri olan soğan bu sene aşırı sıcaklar yüzünden tarlada yandı. Rekoltenin en az yüzde otuz düşmesi bekleniyor. Türkiye'nin soğan deposu olarak bilinen Ankara'nın Polatlı ilçesindeki son durumu da Gizem Galatalı ve Murat Erin araştırdı.
Verim az oldu. Olmadı yani. Çuvala girmeyen soğanlar var. O sıcaktan dolayı.
Aşırı sıcaklar sofraların vazgeçilmezi soğanı vurdu.
Havaların sıcak gitmesinden soğanların rekoltesi düşük oldu tabii.
Mevsim normalleri üzerinde seyreden sıcaklıklar tarladaki soğanı vurdu. Soğan hasat zamanı tarlada kalırken rekoltede ise geçtiğimiz yıla göre yüzde otuz oranında bir düşüş bekleniyor.
Şu anda yüzde otuz rekolte düşüğü var. Düşüş var yani. O da sıcaktan dolayı. Kuyuların kuruması, akarsuların kurumasından dolayı.
Türkiye'nin soğan ihtiyacının yüzde otuz altısını karşılayan Polatlı'da bu sene durum vahim. Her yıl Ağustos ayında mahsul edilen soğanlar bu yıl tarlada kaldı.
E artık zamanı geçti. Şu anda denizi de döksen artık geçti zamanı. Belli bir zamanı oluyor bunun.
Hal böyle olunca çiftçi kara kara düşünmeye başladı. Soğanın maliyeti yüksek ancak verimi bir hayli az. Tarladan beş liraya çıkan soğan pazarda on beş liradan satılıyor.
Sadece üretici değil tüketiciler de endişeli. Soğanın tarlada kalması henüz fiyatlara yansımadı. Ama tüketici fırsatçıların devreye girmesinden ve kış aylarında daha yüksek fiyattan soğan yemekten korkuyor.
Soğanın pahalanması ciddi sorun yani. Her yemekte var nereden baksanız.
Bu gidişle de herhalde yirmi beş otuzu çok rahat görürüz diye düşünüyorum ben.
Tarım ülkesiyiz. Hasat edilen bu tür tarla ürünleri nihai kullanıcıya çok daha uygun fiyatlarla ulaşsa da keşke ihtiyacı olan herkes alabilse.
Fiyatlar çok kötü. Sofraya geliyor, bir şekilde geliyor ama bir de üreticiye bakmak lazım.